Bazı zamanlarda soruyoruz acı neden var? Hatta isyan ediyoruz. Dünyada bu kadar acı çeken insan varken işte Yaradan buna neden sessiz kalıyor diye hep böyle bir suçlama enerjisindeyiz. Bunu bir hikayeyle anlatmak isterim. Bir kadının çocuğunun hastalığın karşılığını tam olarak bilmiyorum ama hissizlik, acıyı yaşayamama hastalığı var ve çocuk bir yere düştüğünde acıyı hissetmiyor. O yüzden de çok ani o acı aslında bizi durduran bir şeyken mesela bir sobaya dokunduğumuzda elimiz yandığında bir daha ona dokunmamayı öğreniyoruz. Ama bu çocuğun yaşamış olduğu hissizlikten dolayı kendine zarar verebiliyor. Çünkü sobaya dokunduğunda acıyı hissedemiyor. Ve anne şöyle dua ederken buluyor kendini. Allah'ım iyi ki acı çekiyorum. Bu çektiğim acı kendimi korumama neden oluyor. Bir gün çocuğumun acı çekmesi için dua edeceğim aklıma gelmezdi diyor. Keşke çocuğum acıyı deneyimleyebilse ve kendini koruyabilse. Ne kadar garip değil mi? Evrende hiçbir şey sonsuz değil dolayısıyla o acının da bize bir veriliş sebebi var. Oradaki sebebi belki öğrenebiliriz neden acı var deyip sorgulayıp ayak diremek yerine. Evren zıtlıklar üzerine kurulu. Karanlık var ve aydınlık var. Gece var ve gündüz var. Mevsimlere bakın. Sonbahar, ilkbahar. Kış var, yaz var. Hüzün var ve sonrasında verilen mutluluk var. Ayrılık var ve kavuşmalar var. Eğer her şey durağan olsaydı, tek düze olsaydı o zaman o kavuşmanın kıymetini bilebilir miydik? Eğer yoksulluk olmasaydı, bolluğun ya da bir şeylere sahip olduğumuzda onların kadrini, kıymetini bilebilir miydik? Bilinçli aklımızın sadece %10'unu kullanıyoruz diyelim. %90'ı bilinç dışı. Bilinçli aklımızla düşündüğümüzde bir şeylerin kıymetini bilebiliyoruz. Düşünün koronada hepimiz evimize kapandığımızda sokaklarda özgürce yürüyebilmenin kıymetini bilmiştik. Değil mi? Bir arkadaşımızla kahve içebilmenin kıymetini. Ama yasaklar kalktığında ilk unuttuğumuz şey bunların şükrüne varmak oldu. Neden? Çünkü hayat şartları bizi otomatik pilotta, o bilinç dışı alanda hareket etmeye teşvik etti. Dolayısıyla bazı yoksunluklar yaşayabilmeliyiz, bazı acıları deneyimleyebilmeliyiz ki tam zıttına sahip olduğumuzda onun şükrüne de varabilelim. Tam zıttına vardığımızda bazen şükrüne de varamıyoruz. Bu da insanoğlunun yaşam tarzı veya bir özelliği diyelim. Ama zıtlıklar olmasaydı evren olmazdı. Çünkü evren zıtlıklar üzerine kurulu. Sakın acında kaybolma. Bil ki çektiğin bu acılar bir gün dermanın olacak. Derman derdin içine gizlenmiştir aslında. Ayak direyip neden acı çekiyoruz diye sormak yerine bu acının bana anlatmak istediği ne diye sormamız gerekiyor belki de.